Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kısa vaktinizi ayırıp kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Aleyna Çakır'ın ölümünün şüphelisi Ümitcan Uygun tahliye edildi. Kamuoyunda Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in, geçen yıl üç Haziran'da Keçiören'deki evinde ölü bulunmasıyla ilgili soruşturmada, sevgilisi olduğu belirtilen Ümitcan Uygun gözaltına alınıp, serbest bırakılmıştı. Sema Esen'e, ölümünden yaklaşık üç ay önce şiddet uyguladığı anlara ait görüntülerin sosyal medyada yer almasının ardından ifadesi alınıp serbest bırakılan Ümitcan Uygun'un, iki kadınla birlikte uyuşturucu madde kullandığına ilişkin görüntüleri ortaya çıktı. Görüntüler üzerine on Ocak'ta gözaltına alınan Ümitcan Uygun, sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkemece, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak ve kullanılmasını alenen özendirmek suçundan tutuklandı. Ümitcan Uygun'un avukatı, müvekkilinin tutukluluğuna itiraz etti. Yaklaşık altı aydır tutuklu bulunan Uygun, Ankara birinci Sulh Ceza Mahkemesi kararıyla dün gece tahliye edildi. Tahliye kararını Uygun'un avukatı Çağatay Cengiz, Twitter hesabından duyurdu. Cengiz, hukuka aykırı olarak altı aydır tutuklu olan müvekkilim Ümit Uygun tahliye oldu, ifadelerini kullandı. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.